Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere öyle bir şey göstereceğim ki bilmiyorum arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. C J yaratık mı? Bilmiyoruz bak. C J yaratık mı diyorum sadece. Şimdi birazdan göstereceğim. Bakacaksınız. İlkten benim bir bir yere gitmemiz lazım iki dakika arkadaşlar. Bura bizim bölge biliyoruz. Arkadaşlar ben bir şey gördüm. C J aynaya baktı. C J ile aynaya baktım. Aynada C J yaratık gözüktü. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tabi bildirimi de açın ki gelen videolar size ulaşsın hemen. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Göstereceğim ve evet arkadaşlar, ilkten benim Rocketman yazıp bir yere gitmem lazım. Ya da biz hiç oraya gitmeyelim, gitmeden yapalım. Arkadaşlar mod falan değil. Sadece First Person modu var. Şunu da biliyorsunuz zaten. First Person modundan da bir şey olmaz. Mod değil arkadaşlar. Yani yaratık modu, yani C J yaratık mı diye bir mod yapmadım. Arkadaşlar göreceksiniz şimdi. Evine giriyoruz. C J'in evine giriyoruz. Normal ev. Gördüğünüz gibi. Normal. Klasik. Merdivenlerden yavaş yavaş çıkalım. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Şurası yatak odası biliyorsunuz. Ve yavaş yavaş girelim. Arkadaşlar hazır mısınız? Bakıyorum. üç, iki, bir. C J yaratık mı? İşte. Görüyorsunuz C J'yi. Arkadaşlar bu neyi bilmiyorum ama C J yaratık mı bilmiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. C J yaratık mı bilmiyoruz işte. Görüyorsunuz yüzünde bir şey var C J'in.
Yani bir gözü şöyle dışa atmış, dili görüyorsunuz dilini. Yani çok korkunç yüzü. Ama V'ye basayım. Normalde böyle gözüküyor. Görüyorsunuz normal C J'nin yüzü. Ama şimdi görün. Arkadaşlar mod değil. Sadece first person modu var. Görüyorsunuz. İşte arkadaşlar videom buydu. Bunu gösteriyordum size. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın inşallah. Herkese görüşürüz.